O gece bunaltıcı bir rüya gördü. Bilmediği bir müzik çalıyordu. Salon aydınlık ve yüksek tavanlıydı. İçeriye girdi. Kalabalığın ve renklerin arasına karıştı. O sırada gözünün ısırdığı ama kim olduğunu çıkartamadığı genç bir adam yanına yaklaştı. Kolundan yakaladı. Irene onunla dans etmeye başladı. Kendini hoşnut ve hafif hissediyor. Müzik bir dalga gibi ayaklarını yerden kesiyor. Artık zemini hissedemiyordu. Böyle dans ederek salondan salona geçtiler. Salonların tavanlarındaki altın yaldızlı avizelerdeki küçük ışıklar çok yükseklerde yıldızlar gibi yanıp sönüyor, duvarlarda peş peşe dizili aynalar gülüşlerini ona geri vererek sonsuz yansımalar halinde ilerilere taşıyorlardı. Dans giderek hızlanıyor, müzik hararetleniyordu. Irene delikanlının kendisine daha fazla yaslandığını, çıplak kollarını daha sıkı kavrat, kavradığını hissetti. Duyduğu acı ile karışık hazdan inledi ve şimdi bakışları onun bakışlarına gömüldüğünde delikanlıyı tanıdığına kanaat getirdi. Küçük bir kızken uzaktan tutkuyla sevdiği bir aktör olduğunu düşündü. Tam sevinçle adını söyleyecekti ki delikanlı Irene'in hafif çığlığını ateşli bir öpücükle ağzında hapsediverdi. Böylece dudakları birbirinin içinde erimiş, bedenleri iç içe geçip tutuşmuş halde esretici bir rüzgarla taşınırcasına salondan salona uçtular. Duvarlar yanlarından kayıp gidiyordu. Yerinden havalanan tavanı ve saatleri artık hissetmiyordu. Bedeni öylesine hafiflemiş, zincirlerinden kurtulmuş gibiydi. Ansızın omzuna birisi dokundu. Irene durdu. Onunla birlikte müzik de durdu. Işıklar söndü. Duvarlar karararak birbirlerine yaklaştı. Kavalyesi de birdenbire ortadan kaybolmuştu. "Erkeğimi geri ver aşağılık hırsız!" diye bağırdı iğrenç bir kadın. Bu oydu. Duvarlar çınlıyor, buz gibi parmaklar bileğini sıkıyordu. Irene kendini topladı ve kendisinin de bağırmakta olduğunu duydu. Bu delirmiş gibi keskin bir dehşet çığlığıydı. Birbirlerine girdiler. Ama kadın daha kuvvetliydi. İnci kolyesini koparttı, elbisesini yarı yarıya parçaladı. Sarkan kumaş parçalarının arasından çıplak göğsü ve kolları göründü. Bir anda ortalık tekrar kalabalıklaştı. İnsanlar gürültüyle salonlardan çıkıp akın ediyorlardı. Onlar yarı çıplak Irene'i alayla seyrederken diğer kadın ciyak ciyak bağırıyordu. "Erkeğimi benden çaldı, orospu!" Irene nereye kaçacağını, gözlerini nereye çevireceğini bilemiyordu. İnsanlar giderek daha da yakınına geliyor, meraklı suratlar soluya soluya çıplaklığına saldırıyorlardı. Bir kurtuluş arayarak bakışlarını çaresizce etrafta gezdirirken birden kocasının karanlık kapının ağzında hareketsiz durduğunu gördü. Sağ elini arkasına gizlemişti. Irene bir çığlık atarak kaçmaya başladı.
Salondan salona geçerken gözü dönmüş kalabalıkta arkasından geliyordu. Elbisesinin giderek üzerinden kaydığını hissediyor. Artık üzerinde tutmakta zorlanıyordu. O sırada karşısında bir kapı açıldı. Kendini kurtarmak için telaşla merdivenlerden aşağıya atıldı. Ama aşağıda üzerinde yün etekli, ellerini pençe gibi kavramış o aşağılık kadın bekliyordu. Yan tarafa sıçrayıp kendisini deli gibi dışarıya attı. Öteki de arkasından fırladı. Gecenin içinde sessiz, uzun soluk sokaklar boyunca koştular. Sokak lambaları sırıtarak üzerlerine eğiliyordu. Kadının tahta sabolarının takırtısını sürekli peşinde duyuyordu. Ne zaman bir köşe başına varsa kadın karşısına çıkıyordu. Her dönemeçte, her evin arkasında, sağda, solda, dört bir yanda pusudaydı sanki. Her yerde karşısına çıkıyordu. Sanki yüzlerce kez çoğalmıştı. Atlatılacak gibi değildi. Hep önüne geçip saldırıyordu. Irene artık dizlerinin tutmadığını hissediyordu. Sonunda kendini evinin önünde buldu. Hemen yukarı koşturdu. Fakat kapıyı açtığında karşısında kocasını buldu. Elinde bir bıçak, gözlerini ona dikmiş delici bakışlarla bakıyordu. "Neredeydin?" diye sordu boğuk bir sesle. "Hiçbir yerde" diye yanıtlayan kendi hafif sesini duydu Irene. Bir de hemen yanında o yırtık kahkahayı. "Her şeyi gördüm. Her şeyi gördüm" diye sırıtarak bağırdı kadın. Aniden yanı başında bitmiş deliler gibi gülüyordu. O sırada kocası bıçağını kaldırdı. "İmdat!" diye bir çığlık attı Irene. İmdat! Irene gözlerini yukarı çevirdi ve korku dolu bakışları kocasınınkilerle karşılaştı. Ne? Ne olmuştu? Kendi odasındaydı. Lamba yanıyor, soluk bir ışık yayıyordu. Evinde, yatağındaydı. Bir düş görmüştü sadece. Fakat kocası niçin yatağının kenarına oturmuş, yüzüne bir hastaya bakar gibi bakıyordu. Işığı kim yakmıştı? Kocası niçin bu kadar ciddi ve kıpırtısız duruyordu? Derin bir korkuyla ürperdi. İster istemez kocasının eline baktı. Hayır, bıçak yoktu. Uyku sersemliğini yavaş yavaş üstünden atarken gördüğü düşün imgeleri de dağıldı. Kabus görmüş ve bağırarak kocasını uyandırmış olmalıydı. Peki ama niçin bu kadar ciddi, dikkatli ve soğuk bakıyordu? Gülümsemeye çalıştı. Ne? Ne oldu? Bana niçin öyle bakıyorsun? Kötü bir düş gördüm sanırım. Evet, bağırdın. Öbür odadan duydum sesini. Ne söyledim, nelere ele verdim acaba öğrendi mi diye aklından geçirerek ürperdi Irene. Bir daha gözlerinin içine bakmaya cesaret edemedi. Fakat kocası tuhaf bir sakinlikle gayet ciddi ona bakmaya devam ediyordu. Senin neyin var Irene? Sana bir şeyler oluyor. Birkaç günden beri çok değiştin. Ateşin çıkmış gibi, asabisin, kafan dağınık. Uykunda bağırıp yardım istiyorsun. Irene yeniden gülümsemeye çalıştı.
Bir şeyim yok diye karşı çıktı. Benden saklamamalısın. Bir sorunun mu var? Bir şey mi canını sıkıyor? Sendeki değişikliği evdeki herkes fark etmiş. Bana güvenmelisin Irene. Belli etmeden karısına yaklaştı. Irene onun parmaklarının çıplak kolunun üzerinde kaydığını, okşadığını hissetti. Kocasının gözlerinde tuhaf bir ışık parlıyordu. İçinde birdenbire onun sıkı bedenine atılarak iyice sarılmak, her şeyi itiraf etmek ve ne kadar acı çektiğini gördüğü şu anda kendisini bağışlamadan da bırakmamak geçti. <clears throat> Ne var ki lambanın solgun ışığı yüzünü aydınlatıyordu. Irene utandı, söyleyeceklerinden korktu. Üzülme Fritz diyerek gülümsemeye çalışırken bedeni çıplak ayaklarının parmak uçlarına kadar titriyordu. Biraz gerginim sadece, yakında geçer. Kocası elini hemen geri çekti. Irene onun solgun ışıkta sapsarı görünen yüzüne baktığında ürperdi. Alnına da karanlık düşüncelerin koyu gölgeleri düşmüştü. Kocası usulca doğruldu. Bilmiyorum ama son günlerde bana söylemek istediğin bir şeyler var sanmıştım. Sadece ikimizi ilgilendiren bir şeyler. Şimdi yalnızız işte Irene. Irene öylece yatıyor, bu ciddi ve örtük bakışlarla hipnotize olmuş gibi hiç kıpırdamıyordu. Her şey ne kadar iyi olabilirdi şimdi diye geçirdi içinden. Tek bir sözcük söylemesi yeterliydi. Küçücük bir sözcük. Bağışla demesi yeterliydi. Kocası sebebini sormazdı bile. Ama şu ışık niye yanıyordu? Şu patavatsız, küstah, kulak kabartan ışık. Karanlık olsa söyleyebileceğini hissediyordu. Fakat ışık gücünü tüketiyordu. Yani gerçekten bana söylemek istediğin hiçbir şey yok mu? Bu nasıl korkunç bir baştan çıkarma girişimiydi. Kocası ne kadar da yumuşak bir sesle konuşuyordu. Daha önce bu şekilde konuştuğunu hiç duymamıştı. Fakat şu ışık, ampul, şu sarı arsız ışık. Kendini toparladı. Aklından neler geçiriyorsun öyle diyerek güldü ve kendi sesindeki zoraki tınıdan kendi korktu. Uykum huzursuz diye sırlarım mı var sanıyorsun? Hatta maceralarım. Söylediklerinin yapmacıklığından, sahteliğinden dehşete düştü. İliklerine kadar irkildi ve bakışlarını kaçırmak zorunda kaldı. Peki, iyi uykular o halde, dedi kocası kısaca, sert bir sesle. Sesi şimdi çok farklıydı. Bir tehdit veya kötü, tehlikeli bir alay içeriyordu sanki. Sonra ışığı söndürdü. Irene onun beyaz gölgesinin kapıda kaybolduğunu gördü. Sessiz soluk bir hayalet gibi ve kapıyı kapattığında Irene'e bir tabutun kapağı kapanmış gibi geldi. Tüm yeryüzünü ölü ve boşalmış hissediyordu. Sadece kendi donup kalmış bedeninin içinde yüreği göğsünü çatlatacak gibi atıyor ve her atış canını acıtıyordu.
Ertesi gün hep birlikte öğle yemeğindeyken çocuklar kavgaya tutuşmuş ve güçlükle yatıştırılmışlardı. Hizmetçi kız bir mektup getirdi. Mektup hanımefendiyeydi ve yanıtı bekleniyordu. Irene tanımadığı el yazısına şaşkınlıkla bakarak zarfı hemen açtı. Daha ilk satırda sararıverdi. Birden yerinden fırladı ve diğerlerinin ortak hayretini görünce düşüncesizliğiyle kendini ele verebileceğini anlayıp iyice korktu. Mektup kısaydı, üç satır. Lütfen bu mektubu getiren kişiye derhal yüz kron veriniz. İmza ve tarih yoktu. Değiştirilmiş olduğu anlaşılan bir el yazısıyla sadece o korkunç ve kesin emir. Bayan Irene parayı almak için odasına koştu. Fakat para kutusunun anahtarını yerinde bulamadı. Bütün çekmeceleri telaşla alt üst ederek anahtarı bulana kadar karıştırdı. Elleri titreyerek parayı kıvırıp bir zarfa koydu ve kapıda bekleyen adama kendisi götürüp verdi. Bütün bunları düşünmeden, duraksamayı bile akıl etmeden hipnotize edilmiş gibi yaptı. Sonra ayrılışının üstünden iki dakika bile geçmeden tekrar yemek odasına döndü. Herkes suskundu. Çekingen bir tedirginlikle yerine oturdu. Telaşla bir mazeret ararken müthiş bir korkuya kapılarak eli öylesine titriyordu ki kaldırmış olduğu bardağını hemen masaya bırakmak zorunda kaldı. Heyecandan gözü bir şey görmediği için mektubu açık olarak tabağının yanına bırakmış olduğunu fark etti.